Gel ortaya. Bir sağ. Al gel ortaya. Nefes verirken sol. Ortaya doğru gel. Bloğunu bırak. Katlan bükülü dizlerin üzerine. Aldığın nefesle tekrar bloklardan ya da kaval kemiklerinden destekle yarı yola doğru açıl. Elleri yerleştir. Sağ ayak büyük bir adımla geriye. Nefesle birlikte kaldır gövdeyi, yerleştir leğen kemiklerin üzerine. High lunge için verdiğin nefesle tekrar sağ diz yavaşça matın üzerine gelsin. Hadi kollar. Nefes al. Büyük bir daire yap. Ve tamamla hareketi. Tekrar al nefes. Verirken tamamla. Ve yavaşça bu da son. Nefes al. Ve tamamla. Kolları getir yukarıya. Elleri ör. Sağ ayağın hala arkada takılı. Verdiğin nefesle kolları tavana doğru uzatırken mümkünse sol bacağı çok bozmadan sağ bacağın arkasını uzatmaya başla. Aldığın nefeste yavaşça dirsekleri bük, sağ dizi bük, yere indir. Eğer çok hassasiyet varsa dizinde muhakkak sağ dizinin altına yumuşak bir şey al. Verdiğin nefeste uzat. Hadi bir kez daha. Uf, çalışıyor bacaklar. Al nefes. Verirken uzat ve kal burada, sağ topuğu içeriye doğru düşür. Açıl ikinci savaşçıya. Sol dizin tam sol ayak bileğin üstünde. 90 derecede sağ bacak arkada güçlü. Bedenin öne arkaya doğru hamle yapmasına izin verme. Leğen kemiklerin üstüne hizala tam bedenini. Kollar canlı. Nefesle şimdi sol bacağı uzat. Sağ kalçayı bir parçacık içeriye doğru topla. Burada genelde dışarıya doğru çıkma eğilimi gösteriyor. Sol kasıktan ileriye doğru. Uza, uza, uza. Göğüs kafesin hala sağ tarafa doğru çevrilmeye devam ediyor. Bedeninin sol yanının kısalmasına izin verme. Sol tarafı hala uzatıyorsun. Getir sol eli bloğunun ya da kaval kemiğinin üstüne.